Böyle karar verdim. Ee, ben dedim oğlum bu sınavı galiba zaten gelecekse zor, ben hiç zor. Biz de işte pasaportunu falan her şeyi ayarladık. Ee, vize başvurusu falan yaptık işte. Ee, üniversite buldu. Polonya Üniversitesi'nde. Orada da zaten e, şey var. Benim e, ablamın oğlu ikinci sınıf öğrencisi. Onun kadar bir mesafede olacak üniversitesi. Uzak. Bu sene bir eğitimi alacak. Seneye de şeye girecek. Torino Üniversitesi sınavlarına. Torino Üniversitesi e, biraz hızlı oldu abi. Kusura bakma. Belki hedefini kucağında bıraktım ama Torino Üniversitesi'nde şey okumak istiyor e, abi. E, otomobil mühendisliği. E, direkt okul e, biraz şey bağlı. O Lamborghini, Ferrari. Yani üçüncü sınıfta falan e, çok fazla öğrenci oradan alıyorlar. Bizden de çok aranıyor. İşte e, bizde şey var Davut abi. Eğer bir üniversite kazanırsan yıllık yedi bin euro bursu var. Okul. Aynen öyle. Efendim abi? Aynen öyle. O da zaten öyle hesap yapıyor. Yani e, ilk sene ilk sene bize bir e, bir yılda bir milyar falan masraf ettik.
Bu çizgili olsun. Buraya çıkmasın. Tamam mı?
O da olsun, canı sağ olsun. Biz zaten e, söyleme sahip olmasın. Ona bir eğitim şeyi biriktirmiştik abi. Senelerce. Ha, bizim şeyimiz vardı. O da böyle bir şey çıkartınca ortaya biz de ona dedik ki oğlum bak senin bu kadar paran var. Eğer yapmak istediğinde sabitsen, ciddiysen, netsen eee şimdi şöyle bir şey var Davut abi. Belki burada dikkat etmiyorsun. Yurt dışına gidip okumaya başladığın zaman orada beceremediğin zaman e, hadi liseye döneyim okuyayım dediğin zaman o öğretmen yarı yarıya düşüyor. Evet. Atıyorum şimdi o öğretmen seksen sekiz ya, atıyorum doksan ya. Memlekete döneyim denedim olmadı dediğin zaman atıyorum kırk beş abi. Anladın mı abi? Ya bizde zaten şimdi kuzeni Polonya'da eee kuzeni diyor ki dayı diyor bak ben kendim diyor e, beceremem. Benim götürüyor ben Polonya'da okuyorum.
Ben beceremem. Bana göre değil. Ama dedi Yunus Emre'ye ben güveniyorum dedi Davut. Ha, Yunus Emre dedi çalışan adam. Ben dedi çalışan bir adam değilim. O çok kafası çalışıyor onun ama çalışmıyor. Yani ders çalışmıyor. Orada diyor kemik gibi olması lazım diyor. Abi, kayı bir adam. Çalışması lazım diyor. Ders devamlı tekrar yapacaksın. Devamlı tekrar yapacaksın. Ben diyor onu kaldıramam diyor. Ya burada şu an e, abi istediği şey mühendisliği falan yazıyor. Ama o burada okumak istemiyor abi. Yani o kafayı tamamen şeye çevirdi, kırdı. Ya biz de bir şey demedik, diyemedim abi ben. Yani onun üstünde şey demek anladın mı? Ona zorla bir şeyleri yaptırmak benim işime gelmiyor. Ben ona çünkü seneler önce dedim. Oğlum ne istiyorsan onu yap, yarın bir gün bana yetişme. Vay efendim, hani ben şunu yapmak istiyordum. Bana engel oldunuz. Vay ben bunu yapmak istiyordum, bana engel oldunuz. Biz bizim işimizi görelim. Ben ona herkesin hesabını kitabını gösterdim. Elimizde avucumuzda ne var oğlum abi? Ona göre yaşa, ona göre takıl, anladın mı? Ne yapmak istiyorsan ona göre yap. Ha, benden fazlasını bekleme ya, ben yapamam. Bunu ne konuşuyor dedim sana. Bunlar baba dedi ki siz dedi bana bu imkanları sağlayın, bana dedi yeter. Şimdi burada bir tane şey var, eğitim e, kampı var. E, Bağdat Caddesi'nde. E, oradaki bütün işlemlerini falan bu adamlar yapacak. Ama adamların istediği şey e, iyi derecede bu TOEFL moful diyorlar. Sen daha iyi bilirsin abi. Ya İngilizce'de bir TOEFL moful diyorlar ya hani level'lar bilmem neler falan. Adamların istediği tek şey e, dünyada itibarı olan bir üniversiteden e, İngilizce bildiğine dair diploma. Onunla dedi geleceksiniz. E, bir yirmi yirmi beş bin lira falan bir ücretleri var Davut abi. Onu veriyorsun. Bütün bu e, sınav öncesi bir e, kampları var, tamam mı? İstanbul'da. Sınava hazırlıyorlar. İtalya'daki Torino Üniversitesi'nin sınavına hazırlıyorlar. Ama adamların önceliği İngilizcesi var mı dediler. Biz dedik ki şey diyeceğiz. Hani dersi bilmem nesi falan fena da olmayan bir İngilizcesi var bu arada. E, çok meraklıydı İngilizceye. E, ama adamların söylediği hani dersler ağır. İngilizcesi hani bir derece olsun. Yunus Emre dedi ki o derece değil. E, o zaman dediler bu İngilizceyi kuvvetlendir öyle gel. İngilizcesi kuvvetlendirecek. Ondan sonra biz bu adamlarla e, şey yapacak önümüzdeki sene için. Bu adamlar Yunus Emre'yi hazırlayacak. Sınava sokacaklar. Sınavı kazandığında ilk sene şeyi ayarlayacaklar. İlk sene devlet şey vermiyor. Burs.
Torino Üniversitesi kendi bünyesinde yurt vermiyor çünkü öğrenciyi e, almakta hiç sınırları yokmuş. E, dersler çok ağır olduğu için birçok öğrenci yarı yolda bırakıyormuş. Kalan öğrenciler de mesela atıyorum üniversitede konferans var ya mesela. Dekan diyormuş ki bir sınav yapalım. O sınavı e, devam geçebilen kalıyormuş üniversitede. Öyle e, şey bir üniversite değil. Öyle diyeyim sana yani. Çalışman lazım. Ders çalışman lazım. Adam diyor ki ben sana yedi bin euroyu veriyorsam senin de diyor benim seviyenin üstünde mühendis olman lazım. Anladın mı? Senin de bana vermen lazım bunu. Çeri çöpü ayırıyorlar. İkinci seneye kalan öğrenci zaten diyor ki ben sana bursunu da veriyorum. Şeyini de veriyorum. E, yurdunu. Gel diyor benim yurdumda yap. Yok. Yok. Ha, yurdu ilk sene veriyor yedi bin euro. Sınavı kazandığın zaman. Ama yurdu vermiyor. Yur, ha, yurda da kademeli olarak yani sana bakıyor, e, gezmeye mi geldin, affedersin pikniğe mi geldin, anladın mı? Onu geleni eliyor. Öbürkü ders adam çalışmaya gelmiş belli, anladın mı? Ona diyor ki sen de kal benim yurdumda. Ha, ha biz, biz, biz bu tabii oraya sen de bayramda e, konuşmuştuk. Bayramdan beri zaten e, bayramdan zaten sonra netleşti. Üç beş gün sonra dedi ki baba ben dedi kalmak istemiyorum. Ben dedi kararımı verdim. Ben ona çünkü demiştim size. Hani kararını ver, şeyi kaçırma. E, treni kaçırma. Duygu alemi birilerine bakalım. Abi oradan korktum işte, anladın mı? Şimdi çocuk hevesli çocuk. İstediğini yapmayız yapmayız. Ondan sonra e, kalkacak sana diyecek ki abi şöyle olsaydı böyle olurdu böyle delikanlı. Yani sen de konuştun erkek çocuk. Bir yerden sonra tutamaz. Tutamıyor. Onu mutsuz önce he, şimdi Mine geldi. Mine biraz sakin doğal olarak. E, ilk başta çok boğuk. Çok boğuk. Mine aslında hala da e, çok üzgün. Yani üzülüyor. Ayrı kalacak üzülüyor. Ne yiyecek diyor, ne içecek diyor. Ben de diyorum ki bırak öğrenci. Ben şimdi Davut abi, ben ablamın oğlu çocuk burada gördüm. Bütün işlerini kendisi ayarladı işte. Ee, şimdi yani buradaki okul çok meşhur. Tamam mı? Üçüncü sene Bologna'da abi var ya e, dünyada aç kalmaz o çocuk.
Abi adam bak araba satın aldı. Arabayla servis yaptı. Orada. Dedi ki dayı dedi araba çok pahalı. Türklere gittik. Gitti bisiklet aldı. Üç tane bisiklet. Şimdi onlarla servis yapıyor. Şeylerde, Facebook'lar falan var ya oralara. Dayı diyor üç saat çalışıyorum diyor günde. Üç saat fazla değil. Hafta sonu çalışmıyor tabii. Bütün diyor masraflarımı çıkartıyor. Vallahi bak. Yemek masrafımı, affedersin sigara masrafımı, kız arkadaşım var diyor, hani sinemaya gidiyoruz, yemeğe gidiyoruz falan var ya diyor. Bütün diyor masraflarımı diyor çıkartıyor. Yani çözmüş, çakraları açılmış, anladın mı çocuk? Vallahi helal olsun. Ben Utku mesela Utku'yu gördükçe eee böyle şeyim falan, cesaretim falan geldi biliyor musun? O diyor ki bak ben diyor dayı bunu diyor yirmi iki yaşında diyor yaptım. Bunu görüyor diyor en kötü diyor. Evet zorlanacağım ama diyor zorlandım diyor çevik diyor. Ha işte yani şimdi konuşuyorsun onunla. Ya Utku çok da yanına getirmedi abi. Utku ondan söz aldı. Dedi ki Türklerden dedi uzak duracaksın. Benim yanıma dedi gelmeyeceksin. iki yüz kilometre. O da iki yüz kilometre neden? Hani bir hasta olur, bilmem ne olur dayı dedi. Atlar giderim ben. Aha aynen öyle. O aynen öyle. Ondan söz aldı. Türklerle dedi muhatap olmayacak. Çünkü sen İngilizce geliyorsun. Sen dedi İtalya'da dedi İngilizce çok zor. Hani İngiltere'de İngilizce, Amerika'da İngilizce değil demek. İtalya. Çünkü dedi İtalya'da sen de İtalya Üniversitesi yüzde yetmiş beş İtalyanca eğitim var, İngilizce İngilizce eğitim. Ya sen dedi çok iyi İngilizcen olması lazım ki dedi. Kaba kaba dersleri dedi altından kalkabilirsin, anlayabilirsin. Yani bayağı çıkarttık yola yani onun. Ha. Ama